Merhaba arkadaşlar, ben www.bilgievim.net editörlerinden Nur. Bugün size alt tarafı kıvırmalı bebek örgülerinde kullanacağınız harika bir model göstermek istiyorum hanımlar. Bu modeli yapmak için 4 sıra düz örmeniz gerekiyor. Daha sonra dörder dörder kesip kıvırmamız gerekiyor. Şu şekilde. Bakın alt tarafları böyle oval oval duracak. Bunu yapmamız için ben daha önceden 4 sıra düz gittim. Biraz daha kalın bir ip kullandım. Burada 4 tane ilmeğimi aldım. Daha sonra şu şekilde bakın. Şuradan şişimizi geriye doğru itip şu şekilde kıvırdıktan sonra tekrar örmeye devam ediyoruz. 2 3 4. Burada daha belli olacak. Şu şekilde diğer şişimizi geriye doğru elimizle iterek şu şekilde şuradan kavrayıp tekrar düzeltiyoruz. Tekrar yapmamı isterseniz 4 tane düz ilmeğimizi tekrar ördük. Şişimizi geriye doğru itiyoruz. Kıvırıp ön yüzünü tekrar çıkarıyoruz. Tekrar şişimizi ilmeğimize batırıp 4 tane düz örüyoruz. Alt tarafları böyle kıvrımlı duruyor. Şu şekilde olacak. Tekrar göstereyim. Buradaki şişimizi geriye doğru itiyoruz. Aşağı doğru diğer parmağımızla kıvırıp şu şekilde düzeltiyoruz. Bakın buradaki şiş normal 4 tane düz ilmek ördük. Diğer şişimizi geriye doğru ittik. Tekrar şuradan tutup düzelttik. Ve 4 tane tekrar düz ilmeğimizi örüyoruz.
4. Gördüğünüz gibi alttan kıvırmalar ağır ağır oluşmuş oluyor. Bakın zikzaklara. Tekrar 4 tane düz ilmeğimiz kalıyor. Bir tane kenar ilmeğimiz var. Şişimizi daha şöyle yakından yapayım bu seferkini. Şuradaki şişimizi geriye doğru itiyoruz. Şuradaki elimizle kavrayıp ön yüzünü çeviriyoruz. Bakın şurası şu şekilde olacak. Yani şöyle düzdü ya. Şöyle kıvırmış oluyoruz. Kıvırmalı örgü. Alt tarafı kıvırmalı örgü diye geçiyor. Şu şekilde bebek eteklerinde, hırkalarının altlarında, kol ağızlarında bu modeli her yerde kullanabilirsiniz. Çok kullanışlı bir model. Çok da şık duruyor hanımlar. Daha sonra şu şekilde kıvırdık. Burayı tekrar düz örgümüzü örüyoruz. 4 tane. Gördüğünüz gibi alt tarafları kıvrım kıvrım duruyor. Şimdi üst sıraya gelecek olursak normal düz örgümüzü tekrar devam ediyoruz. Burası arka kısmı. Hem basit hem şık hem de zarif duruyor hanımlar. Bizi Facebook sayfamızdan takip etmek isterseniz Bilgievim, Instagram'dan takip etmek isterseniz yine Bilgievim yazarak bizi bulabilirsiniz. Şimdi şurayı hızlıca geçelim. Ön yüzünü size göstermek istiyorum. Üst katman uzadıkça örgünün alt kısmı daha da güzel duracaktır. Burası arka kısmı. Bu tarafımız ön kısmımız. Şu şekilde kıvrım kıvrım. Şöyle bakın. Gördüğünüz gibi bu şekilde de örgümüzü sonlandırıyoruz. Videolarımızı beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Lütfen abone olun hanımlar. Hepinize şimdiden teşekkür ederim. İyi örgüler dileğiyle.